Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar uyarsa da sağlık çalışanlarımızdan acı haberler hala da gelmeye devam etmekte maalesef. İstanbul'da özel bir hastanede görev yapan çocuk sağlığı ve hastalıklar uzmanı Doktor Süreyya Salih Ustaoğlu'nu Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi. Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamada Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasında gerçekleştirdi. Biz de buradan Doktor Süreyya Salih Ustaoğlu'na Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef korona can almaya devam etmekte. Korona hala da ciddi derecede. Bugün maalesef ciddi kayıplarımız var yine korona yüzünden. Bundan dolayı sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına, yasak kurallarına lütfen uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.